Önünde, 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 önünde. Önünde abi. Sana doğru geliyor abi. Sana sürüklemeye çalışıyorum. Önünde, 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 önünde. Önünde abi. Bu tarafa geldi, bu tarafa geldi. Gelecek şimdi, tekrar önüne gelecek. Önüne alıyorum. Akarda duruyor.
Kardeşin yanına geçtin mi? Ha?
O senin akvaryuma sığmaz yalnız bu.
Tamam.
Sığmaz. Sığmaz, koymak istiyorsan koy da sığmaz. Taşın dibine girdi abi. Geliyor. Bana geldi.
Burada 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 burada.
Bana geldi. Sana geliyor.
Geldi geldi senin yanında önünde önünde ayağında ayağında ayağında.
Sana geliyor. Önünde.
Geçir şunu. Maşallah. Dedim ben sana. kırk santim üzeri var burada. <laughs>
Kepçemi aramışım, arkaya sallıyor kepçemi. İyi yıpramış. Tutamazmış.
Çok güzel balık. Yani ilk zıplayışları eğer çekebilseydim manyak bir aksiyondu. Manyak bir aksiyondu yani. Maşallah barakallah.
Santim var mı? Sen şey var mı?
Var mı etraf?
Evet evet evet. Şöyle sen uzaklaş. Oğlum yine yine onunla. Evet.
otuz yedi.